Ne iş yapıyor bu?
Ha?
Şu ya, arkadaşın işte.
Doktor, cerrah.
Allah Allah. Hiç de o tip yok onda. Yakından baksan cerrah falan demezsin. İşe yaramaz bir şeye benziyor sanki.
Ay gıcıklık yapma Nilüfer.
Tabii sıkışınca gıcıklık yapma Nilüfer.
Alo, Nilim?
Ha Yasemin, haber vermek için aradım.
Nasıl? Gördün mü yoksa? İyi mi, temize çıkabilecekler mi?
İyi iyi, az kaldı.
Yaşasın. Bir gelsin var ya. Çok düşündüm. Artık ertelemeyeceğim. Konuşacağım onunla. İsterse bana gülsün. Yine de konuşacağım.
Kasapet derdinde tabii. Neyse Yasemin'cim, bu konular böyle telefonda konuşulmaz.
Ya ama sen temize çıkacak dedin şimdi. Ben bağırmak istiyorum adını. Kiminle konuşayım ki başka?
Ay tamam Yasemin, abartma.
Benimle konuş.
Baba? Senin ne işin var burada?
Ne yapayım kızım? Evden başka yerde yapamıyorum.
Aç mısın babacığım?
Anlat bakalım. Nasıl serbest kalıyormuş Barca?
Oğlum deli balta ne yapıyorsun? Sok onu içeri. Sok.
Kim lan bu?
Dedim sana beni sevmez diye.
Demiray değil mi lan bu?
Bak tak diye hatırladı. Boğazın orada yaşıyor. İstavritten hafıza parlamış.
Ne işi var onun burada?
Abi herif yokmuş gibi niye bana habire soruyorsun?
Benim için yok. Burada olması da çok saçma. Pilav gününe gelmedik değil mi?
Aynı gerginlik, aynı terslik. Yıllar seni hiç yumuşatamamış be Barca.
Nereden buldunuz siz birbirinizi?
Face'ten.
Neys?
Septik şov yapma. Otursana. Bak yetişeceğimiz bir yer mi var ha? Tutacak bir dalımız mı var?
Haber bekliyoruz.
Bak ben eve geldiğimde oradaydı ve açıkçası ben de huylandım.
Ne? Huylandın mı? Siz iyice paranoyak olmuşsunuz.
Ama işte benim oğlana gelenleri bertaraf etmiş.
Bertaraf?
Kurtarmış.
Bertaraf ne biliyoruz salak. Nasıl?
Adamlar evdekileri korkutmaya gelmiş. Beni görünce kaçtılar.
Çok alçak gönüllü olma şimdi İbibik. Bayağı kapışmışlar.
İbibik mi?
Ne bileyim, sizi görünce okuldaki gibi konuşasım geldi.
Neden oradaydın?
Sadri Hoca öldükten sonra dedim belki evdekiler bir şey ister.
Sen Sadri Hoca'yı sevmezdin.
Allah Allah, aynısını bana söylüyorsun. Tek sen seviyordun değil mi Sadri Hoca'yı?
Oğlum şimdi bunu mu konuşacağız? Hadi işimiz var.
Senin havan kime ya? Hı?
Ne?
Kaçaksın. Suçlusun. MKC'yi kurtardım getirdim, teşekkür etmen lazım.
Bana ne lan MKC'den?
Bir dakika, bir dakika. Kurtarmak biraz fazla oldu. Ve ne demek bana ne lan MKC'den?
Beyler bir dakika, artık şimdi kabalığa gerek yok. Okulda değiliz. Ayrıca hatırlatırım. Siz ikiniz okulda birleşip yapıyordunuz bana böyle şeyler.
Ben bununla ne birleşeceğim? Selamım sabahım yoktu herifle.
O iş öyle değil kardeşim. Siz ikiniz Sadri Hoca'nın en sevdiği iki öğrencisiydiniz. Beni de sürekli dışlardınız.
Lan olmuş 20 yıl. Sen psikoloğa falan gitsene.
Ben size gelmeyi tercih ettim.
Takmışsın manyağı peşine.
Sen yine bir doğru konuş da.
Ne oluyor oğlum? Ha? Şş, Böcek. Tekvandoya falan mı gittin lan sen bu dikine konuşmalar?
Tamam, konuşma çok gereksiz bir yere gidiyor.
Sayende.
Saygısızlık, adam yerine koymama, üstten bakma eşittir barca. Ya bir insan hiç mi değişmez be kardeşim?
Kısmen katılıyorum.
Sende de farklı versiyonları var MKC. Anında adam harcama, arkadaşının sevdiği kıza göz koyma.
Oğlum ne saçmalıyorsun?
Ah seni diyor lan, ah seni.
Bak adam şıp diye hatırladı.
Bana bak. Bugünden borçluyum. Hızlı ödeşme bence zamana yay.
Bak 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 nasıl değişti tavırları hemen.
Ah sen konusunda çok hassas benim kardeşim, çok.
Oğlum. Ahsen senin sevgilin nereden oluyor ha? Göz koymalar falan, saçmalama.
Bir gün sana Ahsen'e yazdıklarımı okutmak isterim.
Ha tabii, kendi kendine yazdıkların.
<laughs> Cevaplarını da okursun.
Ahsen sana cevap falan yazmadım, tamam mı? Delirtmeyin beni burada şu an.
Siz bu konuda bayağı birbirinize benziyorsunuz lan. Kız benim sevgilimdi ama konu bu değil.
Benim sevgilimdi de neyse, haklısın. Ahsen konumuz değil şu an.
Tam olarak şu anda konumuz Ahsen. Çünkü benim okuldan atılmama sebep olan olayların başlangıcı Ahsen. Hani Sadri'nin beni okuldan atmasına sebep olan olaylar var ya, hepsinin başı Ahsen.
Sana bir kanepe falan mı istesek ha? Uzan sen buraya. Güzel, hava da güzel. Hadi MKC.
Durun beyler ya. Daha konuşuyoruz.
Ben senin sesini yakın zamanda duydum mu lan hiç? Ha? Telefonla falan aradın mı sen beni?
Yok. Yüzüne karşı konuşayım istedim. İftira atıldı lan bana. Siz ikinizin de işine geldi, sustunuz. Okuldan atılınca allak bullak oldu benim hayatım. Bütün kaderim değişti be.
Çok da kötü durumda değilsin lan, ha? Şş.
Tabii ya, ithalat, ihracat bunun babası zaten zengindi.
Baban deyip durma.
Seni de zaten 5 dakika boş bırakıyoruz, aile diziminde buluyoruz ha.
Ne yapayım, herif karşıma çıktı, ne yapayım? Bir de kahraman çıkmış.
En çok da manyak çıktı.
Sizsiniz lan manyak.
Eğer bir kelime daha edersen yüzünün resmini değiştireceğim seninle.
Denesene.
Bak zaten derdimiz var, tamam mı? Bence en iyisi biz bir sakin bir şekilde ayrılalım.
Bence de. Ben size son bir soru sorayım, ondan sonra sakin sakin ayrılalım buradan. Siz ikiniz olmasaydınız ben okuldan dereceyle mezun olacaktım. Ahsen'le de çok mutlu olacaktım. Hiç aklına geldi mi bu senin daha önce?
Lan ben seni hatırlamıyorum bile lan okulda.
Tamam, süper. Senin böyle bir vicdan vicdan?
Bak yalan yok. Ben de seni çok hatırlamıyorum birader.
Tamam. O zaman ben size şimdi ömrünüz boyunca hiç unutmayacağınız bir şey göstereceğim.
Efendim Hasan.
Dayıoğlu, İmita diyor ki Fatih'teki kartta otoparkta buluşacaklarmış. Pasaportu yaptım. Rusya'ya giden bir gemiyle kaçacak diyor.
Semih'i bulduk MKC. Seni de hatırlamak üzereyim, şansını fazla zorlama.
Belki başka bir zaman konuşuruz ama bana sorarsan sıkıntı yok.
Bence de tamam. Tamam siz gidebilirsiniz.
Allah'ın çeşidi kırdıracak belini şimdi bana.
Semih'i kim buldu?
Hasan.
Arabayı nereden buldun?
Hasan.
Hani Hasan kim?
Kara borsacı oğlum, senin kara borsacı. Hani kan veren var ya.
He ne kara borsası ya?
Daha dur bu iş bitsin, seni kara borsadan aldıracağım içeri.
Semih beni satacak. Herkesten önce bulmam lazım onu. Bu iki gerizekalı beni Semih'e götürecek. Ondan sonra üçünü birden orada patlatacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.